Merhaba, ismim Feyza Kurt Sadıç. Farmasi Türkiye Satış Direktörüyüm. Farmasi tüm dünyada büyük başarılara imza atmaya devam ediyor. Kanada'dan Fransa'ya, Meksika'dan Malezya'ya, İngiltere'den Peru'ya kadar daha pek çok ülkede Türk bayrağını gururla dalgalandırıyor. Farmasi'nin tüm dünyadaki bu büyük başarısı tabii ki çıkış noktası olarak Türkiye. Biz de bu sebeple Farmasi Türkiye'nin en başarılı liderleri nasıl bu başarıyı elde etmiş, kendilerine sorup öğrenip sizlere aktarmak istedik. Çok çok büyük başarılar kazanmış biriyle birlikteyiz. Çok değerli Selin Genç. Selin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum Feyza Hanım.
Ee, kimdir Selin Genç? Bize anlatır mısınız?
Hemen kısaca kendimden bahsedeyim.
Lütfen.
İsmim Selin, İzmir'de yaşıyorum. Üç çocuk annesiyim. Ee, evliyim. Ee, iki tane kızım, bir tane de küçük bir bebeğim var.
Maşallah.
Ee, yirmili yaşlarımda farmasiyle tanıştım. Şimdi altı sene oldu tanışalı ve çok da güzel bir süreç geçirdim farmasiyle birlikte. Aslında farmasi benim dördüncü çocuğum da diyebilirim baktığımızda.
<laughs>
<laughs>
Biz sizin başarı hikayenizi dinlemek istiyoruz. Neler yaptınız?
Hı hı.
Nasıl başladınız? Nasıl tanıştınız farmasiyle? Ve sonra bugüne dek bu başarı hikayenizde neler var?
Tabii ki de.
Bize anlatır mısınız?
Eee, altı sene önce yirmili yaşlarımdayken, eee, farmasiyle tanıştım. Aslında iki üniversite mezunuyum. Eee, bir gün sponsorumla görüşürken bana, eee, farmasinin keratin şampuanından bahsetti. Öyle güzel ki, eee, dedim ki ben de almalıyım ve kullanmalıyım hemen. Eee, çünkü benim de aynı problemleri yaşadığım aşikardı ve, eee, o anlatış şekli, o ürünü kullanımını bahsetmişti aslında sadece bana. Hemen dedim dahil olmalıyım, ben de almalıyım bu ürünleri. Daha sonrasında iş fırsatını öğrendim. Aslında iş fırsatını öğrendiğim kısımda tam anlamıyla kızımın rahatsız olduğu döneme denk geldi. İşte hem iş arayış, içten içe böyle çalışmak isteyişim, eee, kızımın rahatsızlığı, eee, bazı maddi sıkıntılar falan derken böyle hani derler ya her şey üst üste geldi ve tam o anda karşıma çıktı. Benim için de öyle oldu. Eee, iş fırsatını değerlendirmeye karar verdim. Sonrasında hem kazancın, eee, sınırsız olması, eee, bir yandan işte global bir firma, kurumsal bir firma olması, tam böyle benim istediğim ve kendime ait hissettiğim yer olması, eee, beni daha da böyle büyük bir aşkla bu çalışmaya şevk etti. Eee, altı yıl oldu. altı yılda çok büyük bir hevesle ve istekle çalışıyorum. Çok da mutluyum. İyi ki, eee, o adımı altı yıl önce atmışım diyorum.
Nasıl başardınız? Bu başarıda nasıl bir yol haritası izlediniz? Neler yaptınız?
Tabii ki de benim için şartlar ilk başta zordu. Çünkü ilk doğrudan satış deneyimimdi. Önümde bir örnek yoktu ve ben farklı bir yol seçtim. Normalde doğrudan satış dediğimizde aklımıza işte ev toplantıları, saha çalışmaları, standlar gelir. Eee, o zaman iki küçük bebeğim vardı. Dışarı çıkabileceğimi düşünmüyordum. Aslında bir bahane uydurmuşum kendime diyorum ama bu bahane benim için güzel bir şey, şeye sebep oldu. Eee, sosyal medyadan büyümeye karar verdim. Bir kitlem vardı. Ben bu kitleyi kullanabilirim, eee, dedim ve daha çok insana ulaşabilirim diye düşündüm. Tam böyle pandemi öncesiydi üstelik. Pandeminin de başlangıcıyla birlikte işim daha da büyümeye başladı. Eee, tek şanssızlığım önümde bir örnek yoktu. Nasıl yapacağımı bilmiyordum. Gerçekten korkularım çok çok fazlaydı. Eee, bu işte başarılı olabilir miyim? Hata yapar mıyım, yapmaz mıyım? Nasıl olacak diye düşünürken, eee, doğrudan satışı aslında sosyal medyaya da, eee, kaynaştıran ilk liderlerden biri oldum. Hatta ilk oldum diyebilirim. Eee, önümde örnek yoktu ama sonrasında çok büyük örneklere de sebep oldum aslında. Güzel bir ilerleyiş şekli de oldu burası.
Hı hı.
Eee, işe ilk başladığımda çok korkuyordum. Gerçekten inanılmaz korkularım vardı. Yani, eee, olur mu, yapabilir miyim? İşte sonrasında baktım, başaran insanların hikayelerini izledim. Dedim ki onlar yaptıysa ben de yapabilirim. Sadece yolum farklı bir yoldu. Tabii ki hatalar yaptım, eee, düştüm, kalktım. Eee, bazen gerçekten kaybedeceğim, yapamayacağımı düşündüğüm zamanlar oldu. Ama hep böyle hayallerimi düşündüm. Dedim ki benim hayallerim var, bu hayallere ulaşmalıyım. Eee, güzel de yaptığım zamanlar da oldu. Evet, hatalarım da oldu. Eee, böyle artık hani bitti dediğim zamanlar da geldi benim için. Ama her defasında o hayalimi tekrardan düşünüp bir de bana hikayesini anlatan birçok insan vardı etrafımda. Hayalini anlatan birçok insan vardı. Biraz da onlara karşı da sorumluluk hissettiğim için, eee, ben bu işe devam etmeliyim dedim. Ve sosyal medya üzerinden, eee, devam ettim. Ama sonraki süreçte de şöyle bir şey oldu. Sadece sosyal medya da yeterli gelmedi. Eee, sahayı da kullanmalıyım diye düşündüm. E, sahadaki örnek liderleri bu sefer takip etmeye başladım. Onlardan bir takım bilgiler edindim. Onları da örnek aldım. Yani aslında hem sosyal medyayı hem sahayı, e, birbirine kaynaştırıp aslında bu ikinci senemden itibaren ilk iki sene tamamen sosyal medya, sonrasında da tecrübelerimle birlikte hem sosyal medya hem saha çalışması, e, birlikte kaynaştırıp, e, devam ettim yoluma. Birçok illere gittim. E, doğudan batıya, Karadeniz'e il il dolaştım, toplantılar yaptım. Aslında sosyal medyada tanıştığım insanlarla bir araya geldim, kaynaştım. Onlar için de çok güzel, benim için de çok güzel bir avantajdı. E, çok keyifle, güzel toplantılarla işimi büyütmeye devam ettim.
Bugüne kadar kazancınız bir milyon dört yüz yetmiş dört bin dolar. Büyük bir kazanç elde etmişsiniz. Bu kazancı gerek çocuklarınız, gerek işiniz, gerek geleceğinizle alakalı nasıl yatırımlara dönüştürdünüz?
Evet, eee, bu noktada bana çok soru geliyor. İşte ne yapıyorsun, eee, nasıl, eee, yatırımlar yapıyorsun diye zaman zaman sorular geliyor. Eee, bundan sanırım dört beş sene öncesi ilk, eee, katıldığım iftar programıydı. Hakan Bey'in bir konuşması vardı. Orada yaptığı yatırımlardan bahsetmişti. Yani kazancının birçoğunu yatırıma yapıp işi büyüttüğünden bahsetmişti. Eee, tabii dört beş sene öncesi benim de işe ilk başladığım zamanlarda bana anlamsız gelmişti. Çünkü hep böyle söylediklerini bize, "A, gerçekten mi? Acaba harbiden yatırıyorlar mıdır?" diye düşünüyordum. Ama sonrasında farmasinin nasıl bir ge-, e, gelişim gö-, e, gelişimi sağladığını, nasıl büyüdüğünü gördüğümde evet dedim. Gerçekten işe yatırım yaptığımızda çok iyi büyüyoruz. E, her ay kazancımın yüzde kırkla yüzde elli arasını kesin ve net bir şekilde işime yatırıyorum. Aslında buradaki kazancımın da büyük bir kısmını işime yatırdığım için çok rahat bir şekilde ve kısa bir sürede büyüme sağladım. E, yatırımımı büyük anlamda işime yatırdım diyebilirim. Ama kalan kısmında da, e, kendim için de güzel yatırımlar yaptım. E, kendime bir ev aldım. Kızlarım için, e, bir ev aldım, bir yatırım yaptım daha öncesinde. Çocuklarım şu an çok iyi bir okula gidiyorlar. Ve bunun haricinde ben biraz da hayatı yaşamaktan yanayım. Eee, benim için böyle maddi, hani ev, arabadan çok, eee, benim için hayat daha çok böyle gezmek, tatil. Eee, çok seviyorum tatile gitmeyi, eee, vakit geçirmeyi, hayatı böyle anı yaşamayı. Eee, ülkemizde de zor biliyorsunuz. Bazı şeyler için gerçekten maddiyat önemli.
Bilmem.
Eee, gerçekten çok güzel tatillere gittim. Eee, çok güzel, eee, zaman geçirdim. Birçok istediğim şeye ulaştım aslında. Hayatı yaşamak, anı yaşamak, eee, tadında diyebilirim. Eee, ama bunun dışında tabii ki işte ev aldım, araba aldım. Eee, çocuklarım özel olarak yine böyle standart şeyler, hayalini kurduğum standart şeyleri de gerçekleştirdim.
Aslında farmasi öncesi ve farmasi sonrası olarak ayırabilir miyiz hayallerinizi?
Tabii ki de ayırabiliriz. Eee, hâlâ da hayalim var aslında. Eee, ama bunu tabii açıklasam mı emin değilim. Eee, şimdi globale geçeceğiz yakın zamanda. Eee, artık globalden de kayıtlar açmaya başlayacağız. Ben de hep böyle yurt dışında hani bir, bir yıl da olsa böyle bir yaşama hayalim var. Eee, evet, globalde mesela bir ev beğendim şu anda. Eee, hangi ülke olduğunu söylemeyeyim. Yakında yine onları inşallah sizlerle paylaşırım ama, eee, böyle bir hayalim var. Bunu da gerçekleştireceğime inanıyorum. Herkes, eee, i-, yani şey diyor bana etrafımdaki insan, imkansız.
Eee, çok zor, yani yap- yapamazsın. Hele işte hani dolar, euro bu kadar artıyorken olmaz falan deseler de ben bunu farmasiyle gerçekleştireceğime adım kadar eminim. Çünkü burada sınırsız bir pasta ve sınırsız bir kazanç var. Ne kadar performans harcarsam o kadar yapabileceğimi biliyorum, kazanacağımı biliyorum. E, bu sebeple benim için bir hayalden, ha, tabii ki de hayal adı üstünde hayal diyoruz ama gerçeğe dönüşecek bir, eee, hikâye, hikâyenin başlangıcı. Eee, ama farmasinin öncesi ve sonrasında gerçekten çok şey değişti. Daha öncesinden işte bir ev almak, bir araba almak, evet hayallerimizde vardı ama daha uzak bir hayaldi. Belki bir yirmi sene, otuz sene sonra der, deriz ya işte emekli olunca yaparım. Eee, aslında şu an, eee, birçok hayalimi, belki yirmi otuz sene sonra ge- gerçekleştireceğim hayalimi iki yıla, üç yıla sığdırdım. Bu gerçekten bir mucize gibi görünüyor ama, eee, herkesin de yapabileceği, benim başardığım ama herkesin de başarabileceği bir gerçek. Sadece istemek ve gönülden inanmak gerekiyor.
Siz çok başarılı bir kadınsınız. Sizin gibi olmak isteyen, kariyer sahibi olmak isteyenlere neler tavsiye edersiniz? Önerileriniz neler?
Yola çıkan her arkadaşıma söylediğim bir şey var. Aslında iki kelimeden oluşuyor. Asla pes etme. Pes etme, pes etme, pes etme derim. Çünkü yolun sonu her zaman, e, pes et, pes etmiş ve pes etmemiş insan olarak ikiye ayrılıyor. Bir yol ayrımı var. Evet, zorlandığımız zamanlar oluyor. Çıkmaza girdiğimiz, düşündüğümüz zamanlar oluyor. Çünkü uzun bir yol belki de baktığımızda meşakkatli. E, her iş alanında olduğu gibi zorlukların da olduğu bir yol. Hiçbir zaman böyle günlük güneşlik demedim. E, evet, emek harcarsak çok da güzel sonuçlara, e, ulaştığımız bir yol. Sadece pes etmemek gerekiyor. Zorluklar hayatımızın her alanında var. Ama ben biliyorum ki şimdi hep böyle kadınlar erkekler de ay- ayırmak istemiyorum ama çoğunlukla, e, hanımlardan oluştuğu için biz kadınlar istersek her şeyi başarabiliyoruz. Sadece yine de pes etmememiz gerekiyor. E, benim de pes etme noktasına geldiğim, zorlandığım, e, yapamadığımı düşündüğüm zamanlar çok oldu. E, üstelik bir de üç çocuğum var, evliyim, bir aile var arka planda. E, kültürümüz gereği biz hep onları böyle ön planda tutuyoruz ister istemez. E, çocuklar var. Ama, e, bunlar aslında baktığımızda hep böyle bahane gibi gözüküyor hayatımızda. Ama ve lakin, e, aslında bizim onlar bu işte başarılı olma sebeplerimiz. Bugün ben çocuklarıma rahat bir gelecek sunabiliyorsam, e, rahatça işte ailemle vakit geçirebiliyorsam bunların hepsi aslında doğrudan satış sektörü sayesinde, farmasi sayesinde. İyi ki de diyorum girmişim. Bugün başka bir işte çalışıyor olsaydım belki işte, e, yarın mesai saatimi düşünecektim. E, farklı farklı, e, şeylerim olacak. Çok kısıtlı bir zamanım olacaktı. Bir hafta sonum olacaktı. Ama, e, yarın mesela toplantım var. İstediğim zaman hangi saate yapabileceğimi kendim belirliyorum. Çocuklarıma vakit ayırabiliyorum sabahtan gibi gibi. Yani başarılı olmanın tek seçeneği var. Pes etmemek. Çok çalışmak, onu yapmak, bunu yapmak, şunu yapmak değil. Yol çok çünkü. Farklı farklı yollardan gidebilirsiniz. Hepsi aynı yere çıkıyor. Sadece pes etmemek, geri dönmemek gerekiyor. Arkamıza bakmadan dümdüz ilerlemek gerekiyor.
Selin Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Uzun yıllar sizi ayakta alkışlayacağımıza eminim. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim Feyza Hanım.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun, teşekkürler, iyi günler.